Allah Resulü sallallahu
Sallallahu
Sallallahu aleyhi ve
aleyhi ve
aleyhi ve sellem.
sellem.
sellem ihtiyaçlarını temin etmek için zaman zaman Medine pazarına giderdi. Alışveriş yapan insanları izler, onlarla sohbet ederdi. Yine bir gün pazar yerinde dolaşırken bir buğday satıcısı dikkatini çekti. Kuru görünen buğday yığınına elini daldırdı. Ancak çuvalın altı göründüğü gibi değildi.
Nasıldı peki?
Islak, parmakları ıslanan peygamberimiz satıcıya bu ıslaklığın sebebini sordu. Adam buğdayların yağmurdan ıslandığını söyledi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz, öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi buyurdu ve şöyle uyardı. Bizi aldatan bizden değildir.
Islak olsa ne olur ki hocam?
Islak buğday daha ağır çeker Cemal. Bu insanları yanıltır.
Üstelik kimse ıslak buğday almak istemez.
Doğru.
İşte Peygamberimiz o buğdayın altını kontrol etmeyi düşünecek kadar akıllı, yapılanın yanlış olduğunu bilecek kadar da dürüst ve ahlaklıydı.